Bugün Christmas Tycoon oynuyoruz. İşte hediye bilmem nesi.
Şimdi Hayır, ben oraya taşınacağım.
Sen yanıma taşın.
Sen şuraya taşın, öbür yere.
Hayır, ben buraya taşınacağım.
Ben girdim.
Ben artık taşındım bile.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ilk defa oynuyoruz.
Çok güzel bir yürüyüş yapıyorum şu an.
Bana bara gerek. Bara bara. Bara nereden topluyoruz? Bara nereden toplanıyor? Bara bara. Bara buradan mı toplanıyor?
Tamam da para gelmiyor.
125 baram olmuş. Aa, ne yap?
Tuvaletini mi yaptı?
Hayır, hastalandı. Ne oluyor ya? Bir şey de yapamıyorum. Öldü.
Öldü mü? Civciv. Öldü mü? Gerçekten mi öldü?
Bilmiyorum. Bu kalp atış sesi olabilir. Ne yaptım ki ben onu? Öldü. Öldü.
Ya of. Heyecanlan. Lütfen, o çok tatlıydı.
Tamam. Ya ne yaptım ki ben ona? Yaşlandı mı ki? Evet, bu arada ne hakkında konuştuğumuzu söylerseniz Tamagotchi mi öldü az önce? Ama niye öldü? Belli bile değil. Ya çok ses çıkıyor. İnşallah hiçbir duyulmamıştır. Neyse devam.
Canlandı mı? Ya!
Bu ses ne? Ya boş ver, devam.
O ölürse ben de ölürüm.
Sonu öldü bile. Hadi öl o zaman. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<coughs>
Çok iyi. Yahu. Oha. Şunu çevirebilir misin ne yaz?
Neye?
Şurada ne yazıyor, çevirebilir misin chatte?
Ne?
Bilmiyorum ne yazıyor işte.
Ne bileyim ben.
Falan yazıyor.
Sen ne kadar geliştirdin?
Ya cidden ne yaptım da öldü ya.
Bakacağım, öldü mü hala? Hala ölü bu.
Neyse arkadaşlar, Tamagotchi'm hakkında video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Artık benim evime giremez.
Kim?
Sen. Lazer koydum. Vallahi arkadaşlar gerçek olmayan bir şey yoktu az önce. Acaba hastaydı da ben mi görmedim?
Ne zaman iyileşecek?
Nasıl tekrardan başlatılıyordu acaba?
Niye kimse konuşmuyor?
Bilmem. Ben şu an çok iyi gidiyorum bu arada. Haberiniz olsun.
Benim kılıcım var.
Şu kaç?
O var bende.
Ne?
Laboratuvar zemin.
Ben onun çok gereksiz olduğu için almadım.
Var da almazsan bitiremezsin Tycoon'u.
Tamam. Ben şu duvarı almaya çalışıyorum.
Ben aldım.
Hani?
Bak. Duvar var.
Ve ben de aldım onları. Şurayı, şurayı.
Nereye?
Şurayı bak şura. Hayır evet.
Nerede yazıyor? Dış duvarlar. Anladım. Ben aldım. Benim kapımda detay bile var.
Ya evime biri girdi.
Kılıçla vur.
Kılıcım yok ha. Gel lan.
Ya. Evet arkadaşlar, odaya biri girdi, sonra kapıyı açık unuttuk. Az önce kapattık. Ben şu kadar bir geliştim. Video dışı. Arkadaşlar Venüs'te yarış yapmıyoruz.
Miau. Miau.
Bir sus.
Oh ayağım. Şimdi.
Aa, beni yine leave diyor.
Boş ver.
Yapmak zorundayım.
Reconnect de.
Ups.
Evet, ateşi 38.
Tekrar. Bir dakika. Mete sen neredesin? Hı, şurası.
Dur direkt kapıyı girme, açayım. Geliyor musun?
Açık değilsin.
Açayım mı?
Bu daha düşük.
Şurada ne varmış?
Hı, tamam, senin hemen önüne yapıyorum.
Tamam, güzel.
Ya ama çok ilerlemiştim.
Bilmem. 24 bine şurada bırakıcı var. Aa, sıkıştım. Aa, sıkıştım tam.
Tamam. Aa, aynıları geldi. Yaptım. Bak.
Bakayım. Ha, demek ki kaydetmiş. Kaydettiyse güzel, oyunun ikincisi de belki çekebiliriz.
Of. Bir sayı var.
Sus. 50 bine ne satılıyor?
50 bin değil, 100 bin.
Benim 50 bin param var. Şurada kitaplık aldım.
Nereden bakıyorsun ben? Ha.
Oha, 15 bin verdi oyun direkt. Ben Christmas tree yaptım.
Nerede?
Bak.
Bakacağım.
Şurada.
Orası neresi?
Giriş. Tanımadın mı?
Aa! Diyordum valla. Sen elf çalışanın oldu.
Var.
Benim yok.
Ne sandın?
Ama ne?
Ne diyorsun? Sus bak söylemeden.
İçimden diyorum. Benim de elf çalışanım oldu. Ama çok az param kaldı.
Benim Tycoon'um çok büyük.
Benim çok küçük. Ama alacağım onları.
Benim deli gibi hediye geliyor.
Hediye ortaya çıktı. Hediye ortaya çıktı.
Ne diyorsun be?
Hediye ortaya çıktı diyor. Bakayım.
Aa, ben üst katı yapıyorum. Yürüyen merdiven var.
Ya. Çok şans. Noel Baba alacağım.
Noel Baba çok pahalı.
Evet. Sen aldın mı Noel Baba?
Hayır.
Nasıl aldın yürüyen merdiveni?
Yan tarafı geliştirdim.
Ben biraz oturmak istiyorum.
Hadi ben de Noel Baba'ya biriktiriyorum.
Mesela sana çok güzel bir yerimi göstereceğim. Gelmen gerekiyor.
Olmaz, sen bana gel.
Allah. Allah.
Ben Noel Baba yaptım.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle bell round and round. That's in a jingle bell.
Kasa damlaları dikildi mi?
That's a jingle bell everywhere. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Tamam geldim. Hayatta gelmem.
Jingle bell, jingle bell rock. That's it, a jingle bell, see, see.
Sus bir lütfen ya.
That's a jingle bell everywhere.
Cidden bir sus. Göstersene şeyi. Yere. O çok güzel bir yer var dediğin yere.
Öyle bir şey demedim ki.
Bana yer var bir şey göstereceğim dedin.
Öyle bir şey demedim.
Noel dede uçuyor.
Evet.
O renk özelleştirici.
Ben bu oyundan çıkacağım. Mete çok sıkıcı.
Bak nasıl renk yaptım.
Hadi ben gittim. Eyvallah.
Tamam bay bay, ben oynayacağım.
Ya!
Ya fark ettiysen videodayız.
Ama ne yapayım? Sen videodayken ben çıkmayınca oluyor yavrucuğum.
Yavrum değilim ben senin.
Yavrusun.
Değilim. Sen bir kere benden daha küçüksün. Nasıl olayım ki?
Kapat. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Hadi Mete.
Ya
Sarı. Bir.
şu yastığı alayım bari ya.
Tamam nasıl alacağım sonra kapatacağım. Tekrar.
İkincisini sonra çekerim.
Kaç? Kırmızı mı?
Sarı. 37.
Oha, bir de öbür kulağıma bak. Bak bu kulağıma bak.
Dur ben kendiminkine bakayım mı?
Hı hı. Girdi mi?
Evet.
Seninki 37.
Tamam iyi. <laughs> Tam yastığı aldım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. İkincisini yakında çekerim. Bye.
Friends oynayalım.
Evet arkadaşlar, odaya biri girdi ve bay bay, oynamayacağız.
Rainbow Friends.